Üç, başla.
E, Retinaculum musculorum extensorum bunu anlatıyoruz. Birinci bölümünden e, yüzeyel tendonlar geçmiyor. Derin tendonlar geçiyor. İki tane. Bir, birincisi musculus e, abductor pollicis longus ve ikincisi de musculus extensor pollicis brevis. İkinci kısımdan ise e, musculus extensor e, carpi radialis longus ve brevis geçiyor. Üçüncüsünden e, musculus extensor, şurada musculus extensor e, pollicis longus geçiyor. E, en çok tendonun geçtiği dördüncü.
Dördüncü.
E, dördüncüden mus, e, musculus extensor digitorum superficialis profunduslar ve e, musculus extensor indicis geçiyor. E, beşinciden ise şurada e, gördüğümüz şu oluyor. E, musculus extensor e, digiti minimi geçiyor ve altıncıdan ise şuradaki musculus extensor carpi ulnaris'in tendonu geçiyor.
Okey.